Arkadaşlar Kuşadası Davutlar'dan herkese selamlar. Size bir ev tanıtmaya çalışacağız. Adına villa, saray ne dersek diyelim. Fiyatlar burada 7 milyon 500 bin Türk lirasından başlıyor. Tek başına havuzlu, dört tarafı açık, bitişik nizam değildir. Ve ev arsanın arsa evindir. Yani bir tarla içine 20 tane villa yapılmış olanlardan değildir. Yani siz burada bu evi alırsınız, bir de müstakil bir arsa almış olursunuz. Neden bu açıklamayı yaptım? Kuşadası'nda mesela 850 bin euro evler de tanıtıyoruz. Ancak o arsaların içine yapılmış arsa paylıdır. Günün birinde kendi evinizi kafanıza göre yıkıp yapamazsınız o tip yerlerde. Ama burada öyle bir şey yok. Yönetim planında kat mülkiyeti ibaresi var. İskanda alınmış. Beyefendi sahibi de yanımızda. Ondan sonra size evimizi arz ediyoruz. Beyefendi toprak sahibidir. Burada kaç tane kaldı abi?
5 adet.
5 tane. Burada 7 milyon 500'den 10 milyona kadar çıkıyor. Deniz manzaralı olanlar da var. Göstereceğimiz evin içinden daha kaliteli, bir tık daha üstte diğer evler de var. Biz bunu info olarak çekiyoruz. Günün birinde gelmek isterseniz sevgili abimiz iş adamıdır. Anadolu insanıdır. O da ister ki sizler ev sahibi olasınız. Ancak zararın yüzü soğuktur. Kendisini kurtarabilecek bir şekilde size mülk sahibi yapmaya çalışacak. Ve buradan bu bitkiler var. Peyzaj mimarı çalışmış, bir şeyler üretmeye çalışmış. Buradan da böyle binanın dış cephesinde mermerler, granitler, mantolamalar, dekoratif sıvalar kullanılmış. Ve burada çimli alan, otomatik sulama sistemi var. Evin girişi burada, havuzu burada. Yani bazen ben söyleyeyim bilginiz olsun diye, kat mülkiyeti tek arsa içinde tek ev için anlamsız, mantıksız, yersiz bir şeydir. Devletimiz de onun ne diye kat mülkiyeti tek arsa içinde tek eve zorunlu koymuş, onu da anlamış değilim. Dilediğiniz hukukçudan, dilediğiniz tapu memuruna sorarsanız o da aynısını söyler. Kat mülkiyeti 20, 50, 100 ve devam eden daireler ve siteler için söz konusu evin kaçta arsa payı, kaçta kaç arsa payı var. Yani evi boş ver, arsa payı anlamında ne kadar arsa payı var, kat mülkiyeti o anlama geliyor. Dolayısıyla burada bu arsa var, içinde bir ev var. Bunun bir ortağı yok, bir şiriki yok, bir yani bir şey yok. O yüzden burada kat mülkiyeti var ama bilginiz olsun diye böyle teğet geçti. Bu da evin arkası arkadaşlar. Evin bahçesi, bostanı, bağı ve geldik binaların işte hani biz gösterdik ya size bu taraftan. Bu tarafı da bu taraf gibidir. Orayı da göster. Ondan sonra evin dört tarafı açık. Yani bazen müstakil diyoruz ya. Ben Türkçeyi sonradan öğrendim. Kurmancı, Kurdi biliyorum. Arkadaşlar ben de güzel Türkçemizi sonradan öğrendim. Kardeşim müstakilin ne demek olduğunu ben çok iyi biliyorum. Gramer mi öğrendim? Adam Anadolu'nun yüksek kolejinde okumuş. Bilmem güzel Türkçe değerli hocalarımız öğretmiş. Buradan sonra buraya bitişik nizamdır. Başkası sırtına dayıyor, buna da müstakil diyor.
Lan sen daha bunu müstakili bilmiyorsun, bir de bana hocalık yapıyorsun, bir de diyorsun müstakil ev buldum. Ya arkadaş 10 milyon ev alıyorsun. O yüzden bu müstakildir. Onlar müstakil değildir. Onu söyleyeyim. Herkes için değil ama bu örnekleri ben yaşayınca ben diyorum ya bu entelektüel adam nasıl bunu bilmiyor? Yani A, B, C'yi nasıl okudun sen? Ve geldik bu tarafa arkadaşlar. Bu da evin önü. Evin önünü de size göstereceğiz. Eminönü, ön kapı. Ve salondan çıktık. Zemin katta bir oda, salon, açık mutfak, bir banyo var. Ama buradan da keyfinizi, gününüzü gün edersiniz. Araç otoparkı da burada. Abi bu arsalar kaç metreydi acaba?
Şu anda bulunduğun arsa 312 ama normalde 300 metre arsalar.
Ha, arsalar 300-312 metre arasında değişiyor, soruyorlar. Yani bazen ev diyelim altında olsa adam arsayı öğrenmek istiyor. Halbuki gözle görülüyor ama o yüzden 300 metre, 312 metre arsaları var arkadaşlar buranın. Ve evin çelik kapısı çelik değil de yani değişik bir dizayn yapmışlar. Peki bir örnek daha var. Şimdi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Kardeşim sürgülü kapı böyledir. Diğer sürgülü böyledir. Pencere böyledir. Buraya niye çelik koyuyorlar ben anlamadım. Bunu koydu daha mantıklı. Şimdi burayı sen adamın biri ne yapmışlar? Ben Türkçesini çeviremiyorum. Yani yular yular mı derler? Öküzlere yular değil ya başka bir şey. Çiftçilik yapan, reçberlik yapan var ya, öküzle kara sapan sürerler diye. Bir tavşan avlamışlar. Bir tane o öküzlerin bir şeyini böyle koymuşlar. Diğerini böyle. Sonra gelmiş bu tavşan kaçmış. Nereden kaçmış? Ulan diyor bunun bu ağacın deliği var ya diyor muhtemelen buradan kaçmış. Olur mu zaten her taraf açık. Neyse hırsız gelirse zaten oradan da gelir. Hırsız bu çelik kapıdan gelmez. Her taraf sürgülü kapı, öyle bir durum da yok. Evler güvenlikli. Buralarda öyle bir olasılık da yok. O yüzden çelik kapıdaysa bu daha iyi. Ve bu salon arkadaşlar. Salon. Bunlar İtalyan boya. Bazen böyle Yunanistan, yok Rusya ile Ukrayna savaşını o yaşlı amcalar var ya, beyefendiler. Yaşlı deyince adam, o genç adamlar. Böyle özetliyorlar ya, böyle ders anlatır gibi üniversitede böyle sopalı. Ben de bilmiyorum elime geçti. O teşbih aklıma geldi. Burası da salon. İtalyan boya. Burası televizyon yeri. Bu aksesuarlar da var. Ve bu da böyle bazıları böyle Jack Daniels bardaklarını ters asıyorlar. Böyle Amerika barlarına çeviriyorlar evlerini. Dilerseniz çevirin, çevirebilirsiniz. Burası ocak üstüne davlumbaz. Burası evye, burası bulaşık, burası buzdolabı. Ondan sonra ondan keri, bundan seri ve ev ferah, aydınlık. Burası da 300 metre ve 312 metre arsalar. Burası da banyomuz. Bana doğru bir gel düşmeden, belaya bulaşmadan, gündüz yolu şaşmadan. Aha, salonu gösterdik. Salon, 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 salon. Burada da bir şeyler koymuşlar. Ne ceketini, gömleğini as. Orada bir depo var. Burası da zemin katta bir oda. Yaşlanırız, dizlerimizin bağı gider. Bu da 90'a 120'ye 60 ebatlarında. 120'ye 60 ebatlarında granitler ve yine merdivenlerimiz meşin, güzel merdiven korkuluklar yine kaliteli. Evet, bu mal sahibi, toprak sahibi, disiplinli bir adam. Demek ki o müteahhite kat karşılığı verince bunu böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, çabuk yap, yapmazsan imza atmam demiştir. O yüzden ben ilk geldiğimde böyle iyi değildi. Şimdi daha toparlamışlar. Evin burası böyle. Sahibi beyefendi, gelin görün. Anadolu insanı zararına kimse mal vermez. Bu da etti ikinci oda. Hemen banyoyu gösterelim sevgili Ronay. Çavemin, bavemin. Bu da banyomuz. Banyomuz bu. Duşakabinimiz bu. Evet, duşakabinde bu. Sevgili Ronay. Heh. Bu kablo ne bu? Neyse, bu kalorifer maloriferle ilgili bir şeydir. Gel şimdi odayı gösterelim. Banyomuz ve odamız. Burada yatak başı. Buraya yatak başı. Buradan da mini bir balkon var. Balkon. Of. Valla ben çok. Burada balkon arkadaşlar. Balkonumuz bu. Buraya da televizyon koyarsınız ya. Bazen böyle televizyon izleyince 2 gün uykuda kalırsın. Başın ağrır. Televizyonun odada ne işi var ben de bilmiyorum. Bu banyoyu göstermiş miydik? Gel bu banyoyu da gösterelim. Bu da genel banyo. Bu da genel banyomuz arkadaşlar. Daha önce tanıttığım birçok ev bu ölçülerde satıldı. Kalmadı kardeşim. Kalmadı. Yok ne oldu? Yok bilmem ne olduysa oldu. Aha, Ronay burayı bir göster, sağa geri git. Heh. Bu etti üçüncü oda. Bu etti üçüncü oda. Şimdi bu da etti dördüncü oda. Balkonları da göstereceğiz. Heh. Şimdi balkonları göster. Balkondan sonra odalara da yüzünü çevirirsin. Balkonu gösterdik. Ne oluyor burası İspanya ama ne İspanya'sı? Kim İspanya'ya bakar? Ya sen gittin oraya biz gitmedik diye çok mu iyi? Sen de orada kal, gelme. Bu da iki odaya ortak ve burası da şimdi mal sahibi olsam, evler benim olsa diyeceğim ulan müşteridir yani. Ulan zaten benim burayı satıp satmayacağım meçhul. Zaten 100 tane ev satıyorum, içinde bir tane satabiliyorum. Onu da bu da matematikteki pi sayısı gibi sabit. O yüzden sana yapıcı olmam. İspanya'da kal, gelme. Orada varsa orada al. İspanyolların kültürü, baldız gider teyze gelir. Onlarla bir olursun. Malın da çok olur. Rahat rahat devirirsin de. Ama bir gün İspanyollar sen kara kafalırsın, Orta Doğulusun. Seni de azarlarlar. Ya onların kültürüne teslim olursun ya da Bize uyarsın. Bu benim sarayım olsa ahlakım olmadıktan sonra neye yarar yani? Yani buğz etmek var, sabretmek var, sevmek var. İşte biri köpeğine taş atınca sen de atacaksın. İdare etmek iyidir ama orada da olmuyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, Türkiye gibi güzeli yok. O yüzden ne demişti Mehmet Akif mi? Vatan uğrunda ölen varsa ancak vatandır. Bunlar boşuna söylenmemiş değerli arkadaşlar. O yüzden nereye gidersen sen leylek gibi şeyin sen de yani aynı gübreni yaparsın. Geldik buraya sevgili arkadaşlar. O yüzden İspanyalo, İspanyalo bilmem ne orada kalırsın ve aha ve burası da böyle. Ah, <laughs> şimdi ben teşvikler çoktur. Günün birinde gelsen zaman olsa güldürmeyi de çok seviyorum. Bu Haydar sopayı da bıraktı. Bizim Trabzonlu bir hoca vardı. Sopasının üstüne Haydar yazıyor. İyi bir adamdı. Baba şefkatiyle bizi döverdi. Askerde komutanlar da öyleydi. Bazen bizi sopalardı ama şefkatli. Üstüne Haydar yazmış. Sevdiğim isim. Bize vurunca acımasız dövmezlerdi. O yüzden o Karadenizli Durdu'ydu adamın ismi. Yaşıyordur inşallah. İnşallah yaşamıyorsa Allah rahmet eylesin. Aklıma tekrar Durdu Hoca. Aklıma geldi. Burayı da özetledik. Aha, evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Abi biz burayı tanıttık, Rona'yı kapatma. Abi sen de iyi günler, kapanışa geldik. Merhaba, iyi günler diyelim.
Merhaba, iyi günler.
Heh, gel abi konuşacak. Abi lütfen sen de konuş, ben anket yapıyoruz. Merhaba abicim, hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Abi sen ne karizmatik bir adam. Sen eskiden ne iş yapardın sen?
Rica ederim, rica ederim. Ben yıllardan beri ticaretle uğraşıyorum.
Sen aslen Aydın, Yörüksün.
Aydınlıyım, aydınlıyım. Yörüklük de var, göçmenlik de var.
Efe'sin. Sen mübadeleden geldin.
Mübadeleden geldik. Bir kısmımız öyle, bir kısmı.
Senin deden nereden geldi? Yunan Selanik'ten geldi.
O taraftan, yani Balkanlardan gelmiş.
Siz bize göre daha çok çile çekmişsin. O
Tabii 200 sene, 200, 220 sene.
kurban oldum. İsmi nedir abi?
Benim ismim Aykut, soyadım Cin.
Aykut abi biliyorum. Beyefendiler de dinlesin. Aykut abi sen evlerin güzel. Bizim Anadolu insanı ev mev almak isterse senin yanına getireceğiz. Makamına. Senin makamın yok, sen de bizim gibi makamları sevmiyorsun.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim, rica ederim.
He, rica edersin. Öyle o böyle süslü laflar türeten böyle yapmacık adamlar var ya. Geçen biri beni arıyor. Beyefendi program yapalım. ATV mi ne? Dedim ben orada yapalım dedim. Ben böyle güzel konuşuyorum. Şimdi orada diksiyon, direksiyon dersi vereceksiniz bana. Ya yok para istemiyor. Dedim yok yok yok. Öyle bir şey yok. Abi saygı bizden, hürmetler. Hoşça kalın.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız günün koşullarına göre.
Tamam canım abim.
Tamam.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Saygılarımla Rona'yı bitir. Abi.